Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Mehmet. Bu videoda kursun kapsamından bahsedeceğim. Bir kursa giriş yapacağız. Müfredatı ne bu kursun, bu kurs neden var, onlardan bahsedeceğiz. Öncelikle bu kurs neden var sorusunu cevaplayalım. Çünkü maalesef piyasadaki birçok kurs oldukça vasat seviyede. Size hiçbir bilgisayar bilimi bilgisi vermeden konsolda birkaç matematik işlemi yapmak ya da print hello world yazmaktan ibaret. Birçoğu başlığını ileri seviye yazmasına rağmen basit fonksiyonları gösterip, yani aslında programın algoritma 101 dersinde göreceğiniz konuları gösterip bitiriyorlar ve başlığa ileri seviye yazıyorlar. Yani çok tuhaf. Haliyle bu vasatlık içerisinde size gerçekten faydalı olabilecek ve yani bir külliyat görevi görebilecek bir kurs yapmak istedim. Hem bilgisayar bilimlerinden bir temelle gelebileceğiniz hem de yapay zekada uzmanlaşacak seviyede de bir iş bulabilecek seviyede de uzmanlaşabileceğiniz bir kurs yapmak istedim. Kursun kapsamı da haliyle sıfırdan ileri seviye yazılım geliştirici ve yapay zeka kursu. Python'da ilerleyecek kurs devamını sürekliliğinde. Tabii ki de ilk başta size birçok dilden göstereceğim. Birçok dilin yapısını öğreteceğim. İşte C'den JavaScript'e, Python'a, SQL'e kadar. Kurs bilgisayar mühendisliğinin aslında 4 yılda göreceğiniz kodlama ve bilgisayar bilimleri derslerinin yazılım geliştirici ve yapay zeka alanında uzmanlaşması için gerekli olan derslerin toplanmasından ibaret. Donanım dersleri falan göstermeyeceğiz haliyle. Kurs açık kaynaklı olarak YouTube'dan ve GitHub'tan paylaşılacak. 30'a yakın proje olacak aynı zamanda kurs devamında. Mesela benim gördüğüm kurslardaki eksiklerden en büyüğü bu. Hiçbir ödev, hiçbir proje vermeden kursu bitiriyor birçok arkadaş. Ve bu çok saçma çünkü yazılım mühendisliği tamamıyla, yani bilgisayar mühendisliği, yazılım mühendisliği, yazılımcılık tamamıyla sizin uğraşınızla yapılabilecek bir şey aslında. Yani ben her ne kadar anlatsam anlatayım, siz verdiğim ödevi yapmazsanız, projeyi yapmazsanız, elinizi kirletmezseniz bir şey öğrenemezsiniz. Haliyle de yani o projeleri ve ödevleri yapmanızı da tavsiye ediyorum. Bu projelerin, ödevlerin çözümü de GitHub'tan paylaşılacak. O yüzden GitHub'tan şimdiden takip edebilirsiniz. Linkleri açıklama kısmında olacak bunların. Alternatif olarak size projeler de vereceğim bu arada. Hani çözmeniz iyi olur ama kurs boyunca işlemeyeceğimiz projelerimiz de olacak. Videolar sadece IDE üzerinden kodlarla verilmeyecek bu arada. Onu da söyleyeyim. Yani örneğin ilk dersimizde IDE'yi açmayacağız bile. İlk dersimizde tamamıyla Introduction Computer Science dediğimiz bilgisayar bilimlerine giriş dersi olacak. Devam edecek tabii ki Introduction Computer Science kısmı yaklaşık 10 video 11 video devam edecek, onu da söyleyeyim şimdiden. Yani normal dersleriniz, üniversite derslerinizde nasıl bir ders işliyorsanız bu kurs kapsamında size öyle dersler vermeye çalışacağım aslında. Mantığını kavratarak ilerlediğimiz dersler, sadece hani koddan görmediğiniz bir yüzün dinleyerek olmayacak dersler. Kamera açık bir şekilde dersler paylaşılacak. Intro kısmını ya bu sefer kamerayı açmıyorum. Ama ders kapsamında kameram açık olacak. Daha iyi anlayabilmeniz açısından.
Kursun kapsamını ve kurs kapsamında işleyeceğimiz konulara karşılık gelen üniversite derslerinden bahsedelim. Bilgisayar bilimlerine giriş dersiyle başlayacağız ilk başta. Bu üniversite derslerinde Introduction to Computer Science veya CS101, CS50 gibi isimlerle geçer. Ondan sonrasında programlamaya girişle devam edeceğiz. Bu Algorithm 101 olarak geçer çoğunlukla. Veri yapılarına devam edeceğiz sonrasında. Data Structures dersidir bu da. Programlamaya devam edeceğiz sonrasında. Böyle Algorithm 201 olarak geçiyor. Nesneye dayalı programlama yapacağız sonrasında. Bu da Object Oriented Programming. Müfredatta nasıl yer alıyor onu söylüyorum. Hem de İngilizce kısımlarını söylüyorum aslında. İkinci kısmı söyleyerek. Sonrasında yazılım tasarlama kısmına geçeceğiz. Burada Design Patterns ya da Software Analysis olarak yer alıyor üniversite derslerinde. Sonra da ileri seviye algoritmaya geçiyoruz. Burada da Advanced Algorithms ya da Analysis of Algorithms kısmı olarak geçiyor üniversite derslerinde. Sonra yapay zekaya giriş yapacağız. Introduction to AI olarak geçiyor bu da. Sonrasında yapay zeka için istatistik ve matematik bilimini temellendirmeye çalışacağız kendimiz için. Bu da Base of AI and AI Methods olarak geçiyor çoğu üniversite dersinde. Sonra makine öğrenmesine giriş yapacağız. Introduction to Machine Learning. Veri bilimine giriş yapacağız. Introduction to Data Science. Derin öğrenmeye giriş yapacağız. Introduction to Deep Learning. Sonrasında da Advanced Machine Learning ve Advanced Data Science olarak da kursumuzun kapsamını bitirmiş olacağız. Gördüğünüz gibi yani kursun kapsamı oldukça geniş çaplı. Haliyle kurs 2 ay sonra bitecek bir kurs olmayacak arkadaşlar. Onu şimdiden söyleyeyim yani. Bir yıl, 1,5 yıl, belki 2 yıl boyunca bu kurs devam edecek. Haliyle dirayet göstermeniz, ödevleri yapıp, projeleri yapıp ilerlemeniz gerekecek. Şimdiden söyleyeyim, kurs kapsamında kullanacağım sunumları sizlerle paylaşmayacağım. Yani sunu dosyalarını, PDF'leri ya da PowerPoint'leri sizlerle paylaşmayacağım. Kodlar falan GitHub'da paylaşılacak tabii ama sunu dosyaları sizlerle paylaşmayacağım. Çünkü telif hakkı bende olmayan sunu dosyaları olduğu için bunlar atıf yaparak tabii ki video kapsamında göstereceğim ama paylaşma telif hakkı bende olmadığı için bunları göstermeyeceğim. Tabii kendi eklemeler de yapacağım sunu dosyalarına. Nitekim hazır olan fotoğraflardan sunu dosyalarına yararlanacağım ders kapsamı boyunca. Bunun haricinde yani sanırım bahsedeceklerim bu kadar. Beni şimdiden YouTube'dan, LinkedIn'den, GitHub'dan, Instagram'dan bu tarz platformlardan takip edebilirsiniz. Haberdar olmak için. Linkleri yine aşağıda bulunuyor olacak. Tabii ki de bu kurs tamamıyla sizin desteklerinizle devam edebilecek bir kurs. Haliyle beni işte bynogame, Patreon ya da BuyMeACoffee gibi platformlardan da ya da YouTube katıl butonu açıldığında YouTube katıl gibi seçeneklerden de destekleyebilirsiniz. Desteklemenizi de isterim açıkçası. Haliyle söyleyeceklerim bu kadardı. O zaman hep beraber nispeten kısa olan bu Türkçe yapay zeka veya Türkçe Python geliştiricisi kaynaklarına da güzel, devasa bir külliyat bırakalım diye düşünüyorum. Umarım hoşunuza gider. Lütfen eleştirilerinizi, duygularınızı benimle paylaşmaktan, yorum yapmaktan falan çekinmeyiniz. Eğer beğenirseniz, hoşunuza giderse de arkadaşlarınızla paylaşmaktan ya da destek olmaktan da geri kalmayınız diye umut ediyorum. O zaman öyleyse daha iyi bir dünyada görüşmek ümidiyle sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.